Merk bu önemli mücadelenin başlama düdüğünü çalıyor. Galatasaray'ın vuruşuyla başlıyor mücadele. Ümit şimdi kullandı. Penaltı noktasına doğru Jardel arkaya indirdi. Vuruş! Dışarı çıkıyor. Hakan Ünsal gelmişti gol aramak için. İçeri gönderilen top. Debur, tekrar Albert. Gerilerden sert bir vuruş. Ancak Vidmar tam bizim istediğimiz gibi vuruyor. Tugay. Reina. Sağ tarafta yine Kanchelskis, önünde boşluk. Reina. Reina'nın vuruşu da farklı şekilde dışarıda. Hasan Şaş. Reina'yı taktı peşine. Hasan Şaş. Ceza sahasında yardımcı hakemin neden kastı? Bir faul belirledi. Hasan Şaş'ın yaptığını söylüyor bu faulü. Merk saatine baktı. Düdüğünü çaldı. İlk yarıyı bitirdi. İlk yarı Rangers 0, Galatasaray 0. Ferguson ilk kez kaleyi buluyor bir top bu maçta ve Taffarel de o topu iki hamlede kurtarıyor. Hacı'nın pası Hasan Şaş. Hasan Şaş ceza sahasına doğru baktı. Hasan Şaş Porrini'yi geçti. İçeri gönderiyor topu, Jardel'e gelmedi. Ergün şut pozisyonu aradı. Buldu, vuramadı. İstediği gibi vuramadı. Jardel dönüyor, vuruyor ama hayır. Daha öncesinde Markus Merk'in düdüğü var. Ergün şut pozisyonu aradı. Burada Jardel'in faul yaptığı düşüncesinde Markus Merk topta direkten döndü. Hakan Ünsal gidiyor. Hacı baktı ona doğru. Hakan Ünsal böyle çıkışlarını biliyoruz. Top sol ayağında. Hakan Ünsal vuruyor. Klos elinden kaçırdı ama Jardel uzak topa. Porrini Hasan'la oynuyor. Jardel'e atılan top. Jardel. Jardel vuruyor. Top dışarı çıktı. Out. Albert. Ümit kovalıyor Albert'i. McCann içeri gönderiyor. Bir anda boşluk var. Aman dikkat çocuklar. İlk defa hata yaptı Galatasaray savunması. Ve Kanchelskis'in elinden topu kornere gönderdik. Hacı. O pasta hata var. Fatih hemen savunmada yerine döndü. Albert sağ tarafı unuttuk. Orada Tugay var. Tugay kötü vur ona. Taffarel. Taffarel çıkardı. De Boer, Ferguson.
Vidmar, Ferguson, Ferguson ve Taffarel. Şöyle bir kaleye doğru baktı, plase gönderdi ve Taffarel çıkardı. Kanchelskis, Hakan hemen arkasında. Boşluk bırakmadık. De Boer, Tugay'dan aldı pası. De Boer. Son anda Bakkan vuruyor Taffarel. Alkışlarımız Taffarel'e. Biz soluğumuzu tuttuk adeta. Ama Makkan'ın vuruşunu Taffarel çok güzel çıkardı. Maçın en kritik anı. Ümit'in pası. Hasan Şaş yerde kaldı. İtildim diyor. Aynı görüşü paylaşmıyor Markus Merk. Faul bekledi Galatasaray. Hasan Şaş ceza sahasına doğru hareketlenecek. Hasan pasını çıkardı. Gerilerden Okan vuruyor, out. Kaleyi bulsa Klos için çok zor anlar yaşanacak. Bulmadı. Bırak çıksın Marcio. Artık son saniyeler. Ve karşılaşmanın hakemi Markus Merk düdüğünü çalıyor. 90 dakika bitiyor. Galatasaray bu 90 dakikada, bu kritik, bu zorlu 90 dakikada puanı koparmayı başarıyor. Puanını 7'ye yükseltiyor, liderliğini sürdürüyor.